Evet, hoş geldin Bilgehan.
Hoş bulduk.
Nasıl keyifler?
Teşekkürler.
Bir pandemi gününden daha. <laughs> Merhaba, biraz konuşalım. Bu konuda çok araştırmalarım var. İktisadi konuda. Dünyanın iktisadi gelişimi, Türkiye ile dünya ile ilgili çok araştırmam var. İlk sorum haliyle pandemiyle alakalı.
Hı hı.
Pandeminin dünyadaki etkileri neler? Neler oldu? Nasıl etkilendi? Nereye gidecek? Bir ondan bahsedelim.
Ya şimdi ilk hani şeyden başlarsak işin yani 5.7 milyon vaka var dünyada. 350 bin aşkın ölüm var. Türkiye nispeten burada belirli sebeplerden dolayı burada biraz daha pozitif ayrışmış gibi gözüküyor. Yani ölüm adedimiz az, virüs nispeten kontrol altına alınmış gibi gözüküyor. İşte 1000'in altına düştü vakalarımız, ölüm adetleri 30'un altında. İstatistik değil tabii, insan canı çok şey ama en azından bunun daha kontrollü olduğunu görebiliyoruz.
Peki bu yaş ortalamasıyla alakalı değil mi aslında?
Yaş ortalamasıyla çok ciddi alakalı, kesinlikle katılıyorum.
Genç.
Yani bizim 32 civarı medyan yaşımızın olmasının büyük bir avantajı var.
Değil mi? Evet.
Öte yandan hala her şeye rağmen sağlık hizmetlerinin Amerika ve İngiltere kadar liberalleşmemiş olmasının getirdiği belli avantajlarımız var. Bir de tabii bize geç geldi biraz daha şeyler, onun avantajı var.
Evet.
Şimdi bunun tabii öncelikle sağlık boyutunun dışında iktisadi çok ciddi etkileri oldu. Yani 1929'dan sonraki en büyük buhranı biz 2008 Lehman krizi diye görüyoruz.
Evet.
Global finansal krizi diye geçer. Orada bile 2009 yılında dünya ekonomisi %0.1 küçülmüştü. Şimdi IMF'in 2020 ile ilgili küçülme tahmini %3, korkunç. Yani çok büyük. Avrupa Birliği'nden bugün gelen açıklama var mesela. İşte Avrupa ekonomisinin %9 ila 12 arasında daralacağını düşünüyor.
Bu sene sonuna kadar ki öngörüyor.
Bu sene sonuna kadar. Şimdi 2020'de küçülecek. 2021'de de tabii doğal olarak 2020'ye göre mukayese edildiği için 2021'de de ciddi bir büyüme gözüküyor. Ancak tabii bu yıl bütün herkes için çok zor geçecek. İş yapma şekillerine ve benzeri çok büyük değişiklikler bekleniyor. Belirli endüstrilerde çok büyük yıkımlar olacak, işte havayolu, turizm, paylaşım ekonomisi, Airbnb, Uber ve benzeri şeylerde.
Evet, evet.
Hertz'in battığını biliyoruz.
Evet. Peki bu iki krizi karşılaştırmakta birisi finansal kaynaklı, birisi pandemi kaynaklı. Aslında çok aynı dinamikler geçerli olmayabilir.
Değil, doğru. Haklısın. Yani şu an merkez bankaları ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar ama talep yok.
Evet. Evet.
Yani buradaki temel problem talebi doğuramıyorsun.
Aynen.
Yani tüketici talebi geri gelmiyor kolay kolay. Bir de kimsenin çok fazla konuşmadığı 2008 kriziyle bugünkü kriz arasında majör bir fark var.
Yani Big Short filminde de onu çok güzel anlatır. Amerika'da başlayan kriz 2008 yılında Avrupa Birliği'ne bir ya da 2 yıl gecikmeli geldi.
Doğru. 2009'dan sonra geldi.
Şimdi burada bütün dünyayı bir anda şok şeklinde vurdu.
Aynen.
Zaten bir resesyon bekleniyordu. Aslında resesyonu öne aldı. Yani resesyonla birleşti. Biz resesyon bekliyorduk. Dijitalleşmenin etkilerini bekliyorduk. Bir de üzerine kriz gelince öyle anlatılmaz bir şey var. Yani geçen gün yok.
Kaçacak yer yok değil mi aslında? Yani kaçacak hiçbir yer kalmadı.
Kaçacak hiçbir yer yok. Hiçbir yer kalmadı. Yani güzel bir yazı okudum geçenlerde. Yazının adını şu an anımsamıyorum ama şey diyor, 21. yüzyıl yeni başladı diyor.
Doğru. Aynı yazıyı evet, paylaşmıştın sanırım. 21. yüzyıl sanırım yeni, şimdi başlıyor.
Evet.
Burada başlıyor.
Şimdi başlıyor diye düşünebiliriz.
Doğru, aynen. Peki Türkiye'de durum ne? Dünyada bu kadar kötü gidiyor. %1'den %3'e, yani %3 gibi bir şey görüyorsun ama Türkiye'de durum çok da farklı değil bir yerden baktığın zaman, hani rakamlar açısından baktığın zaman ama aynı seviyede etkilemedi bizi.
Evet.
Nasıl, ne kadar etkiledi veya etkileri ne olacak onları bir sorayım.
Şimdi şöyle aslında Türkiye'deki 2020 için iktisadi küçülmenin %5 olacağı tahmin ediliyor. Oldukça sert.
Evet.
Ancak biz, yani Türkiye açısından tuhaf bir durum var bence, tuhaf. Yani biz pandemiyi daha iyi atlatmamıza rağmen bence, hatta bununla ilgili çok eleştiren oldu beni, yani niye bu kadar olumlu görüyorsun diye, ama yani ben hakikaten
Hı hı. Yok, haklı çıkardı ama seni yani.
yani daha iyi atlattığımızı düşünüyorum.
Daha iyi atlattık.
Daha halkın bilinci çok iyiydi bence. Yani biz öyle ya da böyle bu şeylere uyduk, Sağlık Bakanı'nın tarif ettiği kurallara. Biz pandemiyi daha iyi atlatmamıza rağmen özellikle gelişmekte olan ülkelerden iktisadi olarak daha negatif ayrışacağız. Bunun belli sebepleri var. Çünkü Türkiye'nin yapısal olan belli problemleri pandemiyle beraber hızlanacak. Şöyle ki bizim geçen yılki gayri safi milli hasılamız 770 milyar dolar civarındaydı. İşte 180 milyar dolar ihracat, 210 milyar dolarlık bir ithalatımız vardı. Yani 30 milyar dolarlık bir dış ticaret açığımız vardı. Biz nasıl kapatıyoruz dış ticaret açığımızı? 34 milyar dolar civarında bir turizm gelirle ve onlarca borç alarak, borç çevirerek işte farklı bir kalemle.
Hı hı.
Şimdi turizm çöktü bu sene bütün dünyada olduğu gibi.
Artı veren sektörlerden bir tanesi.
Yani şimdi turizm çöktü. Turizm çökmesinin sadece cari açık üzerindeki etkisi değil, aynı zamanda istihdam üzerinde de müthiş bir nitelik, daha nispeten niteliksiz ve dönemsel iş gücü üzerinde ciddi problem var.
İkisi. Dönemsel.
İkinci problem bu. Üçüncü problem, çok ciddi bir rezerv problemimiz var. Yani yapılan swap anlaşmaları ve benzeri bunlar şeydir.
Evet.
Yani kanamaya tampon basmak gibi bir şeydir. Komple durduramazsınız şeyi. Şimdi bu üç problem nedeniyle eğer ki ekonomiler geri dönerse, yani ithalat talebi Türkiye'de tekrar canlanırsa, petrol fiyatları tekrar artma eğilimine girdiği andan itibaren Türkiye'yi zor bir dönem beklediğini ben düşünüyorum. Ne kadar zor bir dönem? Yani bir kere Kriz bütün dünyada ekonomiler geri döndüğü anda ilk bulacağımız şey şu. Anlatılmaz bir para basıldı şu an. Müthiş bir para kaynağı var. Ve bu paranın önemli bir faizler negatif.
Doğru.
Bu paranın çok büyük bir kısmının gelişmekte olan ülkelere akmasını bekliyoruz. Kimler? İşte biz, Rusya, Güney Afrika, Brezilya ve benzeri.
Belki Brezilya.
Ama bu para Türkiye'ye gelmiyor. Bunun farklı sebepleri var. Özellikle hukuk sistemiyle ilgili, demokratik şeyle ilgili. Dolayısıyla buralarda bir şey olmaz ise Türkiye buradan çok negatif etkilenebilir. Ama burada adımlar atıldığını ve yabancı sermayenin geleceğini düşünürsek o alanda ciddi fırsatlar olabilir.
Yabancı sermaye çekebilmemiz lazım buraya. Bir şekilde çekecek durumda ortamı yaratmamız lazım.
Çekebilmemiz lazım. Aynen öyle. Aynen öyle.
Peki ülkeye geldik, biraz daha detaya girelim. Kurumlar ne yapmalı?
Şimdi kurumlar ne yapmalı ile ilgili çok sayıda rapor okudum ben ve ben hani ilk kafamda bütünleştirdiğim şey şu oldu. Eğer evimde yangın çıksaydı ya da deprem olsaydı, hani bir felaketle karşılaşmış olsaydım ki pandemiyi de böyle tarif ettiğimiz zaman ne yapardım? İlk yapacağım şey şu olurdu. Hasarı gözden geçir.
Doğru.
En değerli benim elimdeki varlıklar çalışanlarım ve elemanlarım olurdu. Yani kurumlar için söylüyorum. Öncelikle çalışanlarımın sağlığı yerinde mi?
Hı hı.
Onların ailelerinin sağlığı yerinde mi? Yani virüsten nasıl etkilendiklerini anlamaya çalışırdım. Dolayısıyla ilk hasar tespiti, ilk bakacağım yer çalışanlarım olurdu. Sonra tedarikçilerime ve müşterilerime bakardım.
Hı hı.
Onların sağlık durumları yerinde mi? Bundan negatif etkilenen oldu mu? Yani sağlığı bir numaralı şeye koyardım. İkincisi doğal olarak buna baktıktan sonra bir müşterilerine temasa geçerdim. Yani onların işleri nasıl etkilendi burada. Çünkü demin söylediğim üzere Türkiye'nin mesela çok önemli bir ihracat pazarı Avrupa Birliği. Avrupa Birliği %9 ila 12 arasında küçülmesi bekleniyorsa Avrupa Birliği Komisyonu tarafından
Bunu da bize en azından aynı etki, aynı miktarda bize etkisi olacak.
bu bize nasıl etki edecek? Dolayısıyla müşterilerimizin işleri nasıl etkilendiğini anlayıp hasar tespiti biraz daha oralara doğru götürmeye çalışırdım. Ondan sonra aslında tedarikçilerime bakardım. Mevcut tedarikçilerim ne durumda? Üretim yapabiliyorlar mı? Üretim tesisleri bu anlamda işleyecek mi? Üçüncü safhada aslında hasar analizini yaptıktan sonra sanıyorum alternatiflere bakmaya başladım. Yani mevcut tedarikçilerimin çalışırken yeni alternatifler bulabilir miyim? Ya da yeni müşteri bazımı artırabilir miyim, büyütebilir miyim? Bunun bir üzerine aslında çok önemsenmesi gereken şey kaynaklarımı, yani tasarımı yeniden yapardım, işimi yeniden modellerdim. Yani çok ciddi bir dijital şey var.
Burada tedarikçi derken ham maddesinin çoğunu, yani üretim için kullandığı ham maddenin çoğunu yurt dışından alan, dışarıdan ithal eden bir ülkeyiz aslında.
Evet, evet.
İlk kontrol edeceğin şey hala aynı ham maddeyi alabiliyor muyum?
Doğru.
Aynı ürünü getirebiliyor muyum? Bu tedarikçi bana o aynı ürünü getirebiliyor mu? Çünkü bu dönemde Nisan, Mayıs aylarında herkes evinden her şeyi sipariş vermeye başladı.
Doğru.
Biz de evde bir sürü tadilat yaptık, bir sürü şey yaptık. Gördük ki aslında birçok firma bize şunu söyledi.
Ev içinde olsa ve iş içinde olsa ithalat yapamıyoruz. Elimizdekileri satabileceğiz. Peki stoklar eridi. Tedarikçinin stoğu eridi. Yeni ithal mal getirecek parası kaldı mı elinde? Ben o yeni gelecek olanı ne kadar bekleyeceğim dediğim gibi bunların hepsinin taraması lazım. Peki bu Türkiye'deki üretim sektörü için bir avantaja dönüşebilir mi? Yani biz dediğin gibi Avrupa müşteri ama aynı zamanda tedarik merkezimizde. Ben müşterilerimi kaybediyorsam kapasite düştüğü için tedarik merkezi olarak da aslında kapasitesi düşüyor. O zaman o tedariği ben kendi içerimden de yapabilir miyim? Üretimde böyle bir fırsat olabilir mi bizim için?
Ya şimdi şöyle bir olgu var. Yani aslında bu küreselleşmenin de sonuna doğru geldiğimiz bir dönemdeyiz. Bu işte küreselleşmenin küyerelleşme, yani globalization versus glocalization dediğimiz hadise gündeme geliyor.
Evet.
Özellikle yani bunun yıkıcı etkileri olacak. Yani merkezi ekonomilerin, merkezi büyük ölçekli üretimlerin yavaş yavaş merkezi olmayan, daha dağıtık ve küçük tedarik zincirlerine dönüşeceğini göreceğiz.
Hı hı.
Şimdi Türkiye açısından burada çok ciddi fırsatlar var. Çünkü bizim özellikle hem Avrupa'ya, önemli pazarımız Avrupa'ya olan coğrafi yakınlığımız, bunun haricinde 45 ülke 2 saat, 90 ülke 3 saat uçuşunda bulunuyor olmamızın getirdiği majör şeyler var, fırsatlar ve avantajlar var. Şimdi yani bütün kurumlar açısından pandemi sonrasını ya da pandemiyle beraber yaşayacağımız belki de yeni dönemi tasarlarken tedarik zincirini uçtan uca tarif etmemiz lazım, uçtan uca izlememiz lazım. Aslında buna belki de iş 2.0 dememiz lazım. Yani yeni bir dönem bu.
Evet.
İmalattan aslında bunun bütün dağıtım ve lojistiğine kadar bütün süreçlerin yeniden şekilleneceğini düşünmemiz lazım. Bana sorarsan bunun başlangıç noktası bir yandan talebin tahminlendiği yer, ikincisi bütün üretimimizdeki aslında tedarik zincirinde kullandığımız ham madde, yarı mamul, aldığımız hizmet, bunlara bakmak lazım. Bir şey daha söyleyebilirim bunun üzerine. Bu süreci yeniden tasarım dediğim o dördüncü safhaya girerken yeniden tasarımda nasıl kaynaklarımı daha verimli kullanabilirim'e çok ciddi bir odak koymayı öneririm.
Hı.
Sabit sermaye yatırımlarından olabildiğince kaçarım. Mevcut makine parkurumu, mevcut depomu doğru kullanabiliyor muyum? Optimize edebiliyor muyum? Çizelgeleme yazılımım var mı? Ben kapasite kullanım oranım nedir? Yani bu tarafına Türkiye'nin kapasite kullanım oranı %75 civarında, Almanya'nın %87 civarındayken.
80 küsur, evet.
Şimdi pandemi şunu gösterdi ki dövize bu kadar ihtiyacımız olan ve döviz kıtlığı yaşadığımız bir dönemde ne kadar sabit kıymet yatırımı yapmaktan kaçarsak, ne kadar daha hizmet almaya ve abonelik bazlı yaklaşımlara gidersek Türk ekonomisinde, Türk fabrikalarında, Türk şirketlerini o kadar çevik kılarız diye düşünüyorum.
Her konuyu yine Endüstri 4.0'a getiriyorum. Üretim madem ham maddeyi veya yarı mamulü yurt dışından alamıyorum veya daha da fiyatı arttı, Türkiye'den aramak zorundayım. Dediğin gibi lokalizasyonu doğru. Gözümü biraz daha içeri açayım, daha yakınımda olsun, daha kenardan alayım dediğin zaman bu sefer üreticilerin de yazılım kullanma, yani üretim yaparken dediğin gibi optimizasyon yazılımları, üretim izleme yazılımları gibi yazılımları tercih etmesi gerekecek sanırım.
Doğru.
Yani ben yurt dışından aldığım ürünü, ürün kaliteli değil, kaliteli ürettikleri için üretim yöntemi, üretim sistemi izlenebilir ve belgelenebilir olduğu için, sistemi olduğu için alabiliyorum. Bu fırsatta Türkiye'deki üretim sektörüne biz de üretim yöntemlerimizi biraz daha dijitalize edersek en azından yerel pazarı yurt dışına gitmesini engelleyebiliriz diyebilir miyiz?
Yani bu bir zaruret. Kesinlikle buna katılıyorum. Yani biz uzun süredir Endüstri 4.0 konuşuyoruz.
Evet.
Bence artık Endüstri 4.1 ve 4.2 konuşmamızın zamanı. Şimdi bilmiyorum fark ettin mi? Son 15 gündür bütün dünya hızla ekonomilerini açmaya çalışıyor. Neden? Aslında virüsün etkisi tamamen kaybolduğu için değil.
Yok değil.
Bu bir küresel bir yarışa dönmüş durumda bir anlamda. Şimdi bu yarışta ben şunu asla iddia etmiyorum. Yani sağlık koşulları gerçekleşmeden bu ekonomilerin açılmasını ben desteklediğim için değil. Ancak eğer bu yarış olacaksa Türkiye'nin çok çevik davranması lazım. Bizim artık Endüstri 4.0 konusunu kapatmamız lazım. Çok hızlı olmamız lazım. Burada yani izlemeyi 4.0'la kastettiğimiz kaynaklarımızı uzaktan izleme işini bitirmemiz lazım bir kere.
Evet.
Yani makinalarımızın niye bozulduğunu ya da bakımı hangi rasyonellerle yapmamız gerektiğini, kaynaklarımızı verimli nasıl yönetebileceğimiz konusunu kapatıp artık tahminlemeye ve onun üzerine otonom karar almaya gitmemiz lazım.
Karar alma mekanizmasını hızlandırmamız lazım.
Karar alma mekanizmasını otomize etmemiz lazım. Gündelik hayattaki aldığımız birçok karardan kurtulmamız lazım. Bunun da yöntemi kurumsal rasyonel karar alma yöntemleridir. Bu karşımıza çıkan bizim ilk siyah kuğu değil, yeni siyah kuğular da gelebilir.
Evet.
Rastsal ve stokastik olaylar daha da artacak. O yüzden olabildiğince hazır olması gerekiyor Türk ekonomisinin düşünüyorum.
Teşekkür ederim. Ağzına sağlık.
Sağ ol.
Bir sonrakinde bu son konuştuğumuz konuları konuşuruz.
Olur. Çok teşekkür ederim ben de.
Görüşürüz.
Sağ olasın.